Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber futbol videosu çekeceğiz. Bugün yanımda iki tane konuğum var. Bir tanesi Atlas, kamera arkasında şu anda. İkincisinde Ozan, kendisi gelsin, kendisini tanısın, sonra videoya geçelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ozan. Bugün güzel şut çekeceğime inanıyorum.
Arkadaşlar şimdi videomuza başlayacağız. Teker teker şut çekecekler. Ben de kalede olacağım. Onların hepsini göreceksiniz.
Of be.
Şimdi Ozan'da sıra. Ozan çekecek. Hadi Ozan. Güzel çekti ama kaleci tuttu.
Baş.
2-1.
Başladım.
Arkadaşlar kısa olduğu için çok özür dileriz ama diğer challenge'lara da geçeceğiz. Şu an sanırım 4-4 şut çektiler. Pek saymadık. Böyle bir 10'da falan bitirmeyi düşünüyoruz. Zaten kısa buralar. Sonra böyle arkalar yani işte birinci videoda yaptığımız gibi diğer challenge'larda yapmaya çalışacağız.
Uf. Gole gel be. Ozan Baba Filo.
Arkadaşlar Ozan son şut çekecek, sonra diğer challenge'a geçeceğiz. Atlas daha demin kaçırdı. Şu an Ozan 1-0 Atlas'ı yeniyor. Atlas ay yani her türlü Ozan yine kazanacak ama bunu atarsa 2 oluyor Ozan. Devam edeceğiz diğer turlarda. Bunlar direkt puan olarak yansıyacak.
Ah be, güzel çekti ama girmedi.
Arkadaşlar şimdiki challenge'ımız yani arkamı dönüp ben topun kalesine topu atacağım. Top yere sekten oyuncu arkasını dönecek. Oyuncu sonra arkasını dönden şut çekecek.
Atamadı, kötü vurdu biraz.
Çok kötü.
Oo, kontrol yoktu da neyse. Atamadın.
Vur. Çok kötü.
Kötü vurdu.
Arkadaşlar bu tur berabere bitti. Yani bir şut daha yapsak mı bilmiyorum ama hadi yapalım bir şut daha.
Bir.
Bir. Uy, çok iyi tuttu. Güzel de vurdu. Bir. Bir. Helal lan.
Oy!
Bir.
Oy!
Arkadaşlar bu challenge berabere gitti. Diğer challenge'ımız olan free kick çekmeye geliyoruz.
Of be!
Çok iyi çektin lan.
Bir. Bir. Atlas çok kötü vurdu.
Arkadaşlar yani video biraz uzun mu kısa mı bilmiyorum. Bunlar bana bir şey yan attı ama şimdi hepimiz birer tane de olsa bir tane şut çekeceğiz. Ben de dahil. Şimdi şutlara geçelim.
Bir. Oy!
Bir. Bu da direkten döndü ya.
Oy!
Arkadaşlar bugünkü video buraya kadardı. Burada kazanan Ozan oldu. Atlas yine değil de kaybetti. Bugünkü challenge'ımız bu kadardı. Abone olup like atarsanız sevinirim.